İnternette bir ilan gördüm. Adam Honda Civic satıyor. Onu arıyor, adamı deli edeceğiz. Cevap verirse.
Alo.
Alo, iyi günler abi.
İyi günler.
Abi ben ilanı gördüm. Honda Civic satıyor musunuz?
Doğrudur abi.
Araba sağlam mı? Bir anlatsana da detaylı mümkün.
Abi arabam 98 model. Değişeni boyası falan yok. Temiz, bakımlı yani.
İyi. Fiyatı kaç abi?
20 bin lira abi.
Abi ne yaptın ya?
Abi piyasası bu.
Abi 20 bin yani Honda Civic tamam iyi güzel de abi suyun altına mı giriyor bu araba, gözünü seveyim.
Abi suyun altına girmiyor da yani piyasası bu.
Abi vallahi bilmiyorum. Ben o zaman hacı babama vereyim abi, bu işlerle o ilgileniyor. Bir de onunla görüş abi.
Ver abi. Ver abi ver.
Baba, hacı baba.
Ne var lan?
Al araba için.
Alo.
Alo.
Yeğenim ne satıyorsun lan?
Honda Civic hacı abi.
Civik mi? Lan oğlum civik arabayı ne edek lan biz? Sağlam araba lazım bize.
Civic değil hacı abi. Honda Civic, Civic.
Sikik mi? Yeğenim nasıl konuşuyorsun lan?
Baba şey Honda Civic arabanın markası baba.
Ha desene az oğlum markası diye.
Markası.
Yeğenim nasıl gidiyor mu araba?
Hacı abi arabam temiz ve güzeldir. İyi de gider yani.
Oğlum cenabet mehmet değil değil mi lan bu? Ormanda sallamadınız değil mi?
Yok hacı abi yok. Ne işimiz olur öyle şeyler.
Ha, ne bileyim oğlum. Şimdiki gençlere güven olmuyor. Sallıyorlar, far bir şeylerini indiriyorlar.
Yok hacı abi.
Ha, ben davar mavar bindirebilir miyim? Nasıl olur lan? Gider mi yani?
İndirebilirsin hacı abi. Bagajı geniş arabanın yani kaç tane istiyorsan atabilirsin.
Ha, kaç para diyorsun yeğenim lan bu arabaya?
20 bin lira hacı abi.
Ne?
20 bin.
Yeğenim helikoptermi satıyorsun lan? Ne kadar pahalı bu ya? Az indir şunun fiyatını.
Ya hacı abi neresine indireyim ben bunun fiyatı?
Neresine indirirsen indir. İndir amına koyayım lan.
Ya hacı abi piyasası bu.
Lan yerim öyle piyasayı lan.
Hacı abi yani ben en fazla indirsem 19,5 derim yani.
Hacı baba, hacı baba bir de
Ondan aşağı inmem ben.
Dur yeğenim dur. Bizim damada verin bir de. Lan damat.
bir de
Oo.
Lan damat.
geldim hacı baba, geldim geldim.
Al lan. Bir de sen konuş pışt.
Ya kaç kişisiniz siz ya?
Selamun aleyküm abi.
Aleyküm selam abi.
Abi şimdi ben deminden beri dinliyorum da abi şu an çok sinirliyim.
Sen mi sinirlisin ben mi sinirliyim abi?
Kardeşim Honda Civic satıyorsun tamam iyi güzel. 98 model diyorsun. 20 bin diyorsun abi, ayıp. Yani Gazlıklam abi gazlıklamanın da bir sınırı var yani.
Kaç para diyeyim abi? Kaç para diyeyim?
Biz 10 bin
Ne kazıklaması abi, ne kazıklaması ya?
abi 10 bine alırız onu.
Arabamın değeri bu.
Kardeşim.
Ne 10 bin ya? 10 bin eder mi bir araba ya? Manyak mısınız kardeşim siz ya?
Abi 10 bin, Barack Obama'nın arabası mı kardeşim? Bu ne ya? Honda Civic.
Abi taşak mı geçin sen benden? He? Taşak mı geçin?
Kardeşim o fiyata olmaz o araba. Gözünü severim ha.
Ne olmuyor ya? Ne olmuyor?
Bak benim eniştem. Bak Hacı Baba. Hacı Baba ne oluyor?
Lan tansiyonumu çıkardın piç.
Siktirtmen belanızı ya. Dalga mı geçiyorsunuz benden ya?
Lan ölüyorum ölüyorum.
Hacı Baba tansiyonu çıktı senin yüzünden abi. Ayıp oluyor ya.
Lan ambulans ara ambulansı.
Hacı Baba nasılsın Hacı Baba?
Lan ambulans ara amına kodum ölüyorum lan.
Zeynep su getir Hacı Baba Zeynep. Abi ayıp oluyor, ayıp oluyor ya. Adamın
Ya nere sahip oluyor kardeşim ya? Ayıbı yapan sizsiniz.
abi 10 bin diyoruz. 20 bin diyorsun ya.
Abi 10 bin lira vereceksin, üstüne de götünü mü vereceksin amına koyayım?
Ne bağırıyorsun amına kodum, ne bağırıyorsun? Lan ölüyorum lan, ambulans ara amına kodum ölüyorum.
Ayıp oluyor abi, ayıp oluyor. Benim eniştem avukat abi. Bu işi burada bırakmayacağım.
Ne yapayım avukatsa kardeşim ya? Üstüne gelin bir de götümü sikin ya. Ne bu ya?
İkrama geçer, ikrama.
10 bin lira. 10 bin lira diyorsun. Ayıp yani yaptığın şey.
Oğlum Michael Jackson mu biniyor lan bu arabaya?
Ben bineyim lan. Bir sıkıntın mı var?